Şu anda arkadaşlar nereye geldik?
Evet arkadaşlar, şu an Efes'teyiz. Bir İzmirli olarak ilk defa geleceğim. Doğma büyüme İzmirli böyle olunur. Bu çocukcağızı da 3.5 yıldır yanımda sürüklüyorum İzmir'e ama hiç getiremedim.
Aynı yerlere gidip duruyoruz. Bir kemer altına gidiyoruz.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Bu spastiklerle geziyoruz. Bugün size birazcık gündelik rutinimizden bahsedeceğim.
Kavga etmeyin be, ne kavga.
Öncelikle sürekli şunlarlayız. Başka arkadaşımız yok çünkü.
Bunlar da biraz ucube.
Yani ucubeler, o yüzden muhtemelen onlar da bizimle arkadaş oldu.
Otizm %45. Bak bağıra bağıra.
Çünkü bizimle kimse arkadaş olmuyor değil mi? Neden bizimle arkadaş olmuyor kimse?
Hayır, bir sürü arkadaşımız var, saçmalama.
Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Gittiğimiz her yerden sadece magnet alıp annelerimize hediye ediyoruz. Abuk sabuk espriler yapıyoruz. Boş boş dolanıyoruz ve yemek yiyoruz, bu kadar. Bir de ben senin neden kızlara baktığını biliyorum.
Ben kızlara mı bakıyorum?
Aferin. Senin ağzına yoksa biz.
Tükürürdüm. Neden dememi bekledin?
Evet.
Yani.
Ya çocuğu yine deve gibi yüklemişsin. Şuraya bir bakın ya.
Ya 3 gram çanta taşıyor be.
Şuna baksana be.
Bir de demin prenses yara bandı getireyim falan diyor.
Ama prenses, ah yüzün elimi çok acıttı aşkım diyor bana.
Zorbalıyor.
Abi canım acımadı benim ya.
O zaman tek taşları acıtmasın abi.
Canım acıyamadı benim arkadaşlar. Ben insan olayım mıyım?
Tek taş tak da acıtmasın abi.
Ay, isyanım var.
Evet. <laughs> Bu kadar mı? Kaç para bu müze?
Müze kartla gireceğiz direkt. Beleş.
Beleş mi?
Evet.
O zaman bay bay.
Bay bay.
Burada Squid Game oyuncuları geçiyor. <laughs>
Ne anlatıyorsun sen be manyak?
Ephesus Express Museum.
Wow, shit.
Oğlum var.
Bak aşkım çekime. Oo.
Aşkım sen var ya. O mezarlar var. Gel üç kulübü elem okuyalım.
İsyanım var yine.
Aşkım benimle de evlenir misin diyecek zannettim.
<laughs> Benimle diye mi evlilik teklif edecek?
Anladım. Yengeciğim benimle evli dese evet diyeceğim. <laughs> Evlin dese evet derim.
Oğlum.
Susatırlar, susatırlar.
Öyle bir kafayı yiyelim.
Tamam, zaman gelince yüzüğü alacağım, eriteceğim, tamam.
Abi ne zaman zamanı ya?
Sana ne? Sana mı soracak?
Abi ne zaman?
Şimdi baba.
500 tane farklı dilde konuşuyorlar. Bende bir tek İngilizce var. Türkçe'de çat pat.
Yiyorum pat pat.
Burada ben hiçbir şey anlamadım.
Niye ısırıyor? Ece.
Arkadaşlar ufak bir dedikodu çeviriyoruz. Buraları kısacağım.
Oğlum burada niye gay ve yabancılar hakim sadece?
Gay ve yabancı mı?
Evet.
Gay mi var?
Çok var.
Netflix.
Biraz da kültürlenelim.
Kim Min-jin şurada.
Ben nerede kimin için?
Heung-min Son da burada. Tokyo, Hiroşima da burada.
Oğlum o konserleri burada mı veriyorlar lan?
Squid Game.
Hayır, hayır, şimdi bunun tartışması niye yaşadı seninle hayatım?
Biz koştur koştur geziyoruz yine arkadaşlar.
Millet 10 saat bakıyor biz.
Osman Bey ne dedi?
Murat Osman Bey burada mı yaşadı?
Hazreti Musa ne oldu?
Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Ben yine çok tuvaleti gelmiş bir insanım.
İlk defa geliyorum. Hiç gelmedim.
Burada ne yazıyor?
Çevirme.
Mithat Paşa buradan geçti.
Romalıları çok seviyorum olarak çevirebilir.
Mithat Paşa mı?
Evet.
Evet.
Ve burada <laughs> 3 tarihçi.
Arkadaşlar, bunların hepsi dümen. Bu kadar.
Dümen mi?
Nereden biliyorlar ki? Gerçek değildi yani.
Arkadaşlar antik Roma dili bilen varsa.
Arkadaşlar.
Bir de bana bilim karşıtı diyorsunuz. Ulan adam baban o sütunu kaldırıp oraya koyabilir mi?
Ne oldu?
Aşkım.
Ne oldu aşkım? Sen neye kızdın?
Şu sütun için dünya ünlü mü diyor. Ulan babam bu sütunu kaldırıp koyabilir mi? Adamlar kaldırıp teknolojisi koymuş o zaman onu
Fatih.
Babam dolap
oraya.
Çalışıyor dilek parası.
kaldırıyor.
Bu kadar mı Efes?
Evet gerçek evet orası. Evet o.
Yengem dalga mı geçiyor?
Aşkım daha ne?
En güzeli Efes Malta mı?
Sen İznik'te beni kıç kadar antik kente götürdün utanmadan.
<laughs> Tubark olta.
Nerede ki?
İznik'te kıç kadar antik kente götürdün utanmadan 10 saat gezdirdin beni.
Sende hiç utanma yok.
Bizim orası koyar ama bak.
Lefke kapısına girdin.
Utanmadan buraya diyorsun.
O Lefke kapısında kalp
Yani bir de
Orası
krizi geçiriyordun.
Pamukkale'ye gelin.
Osmanlı tarihi olduğu için.
E tamam.
Cidden bir de Pamukkale'ye gelin yani görün
Çok mutlu olmadın mı gezdiğin için?
Orada mutluydum.
yani akıbeti.
Ben Osman Bey'im.
Ne diyor? No smoking, yes fucking diyor.
Oğlum hiç utanması yok bu adamın ya.
Do you watch Squid Game?
Do you know Squid Game? Are you play Squid Game? <laughs> O otizm ikili. Bu ne? Halı saha mı yapıyorlar? <laughs>
Oo.
Evet arkadaşlar, meşhur Efes antik kenti burası.
Bunların ışıkları biliyor musun sen onu? Sen sudan getirmek
Gerçekten güzelmiş burası.
Şurada bokumu çıkar böyle.
Bu gavurlar puta taparken Türk göğe bakıyordu.
Şimdi bu geldiğimiz yerde şu bölgeyi tekrardan anlatır mısınız?
Çalmışlar.
Fırın. Bunların hepsi fırında.
<laughs> Bu kadar mı?
Evet, fırın döndür. Gamze düştü sandım ya.
Patladı su. Bunlar fırınmış.
Sen gerçekten böyle bir tepki mi vereceksin Buse'ciğim?
Fırındı, evet. Tabii ki artık biraz deforme olmuş maalesef yüzyıllar olduğu için ama onlar fırın olarak kullanılıyordu.
Bak şu nasıl yüzyıllardan kalma? Benim geleceğimden daha parlak.
Ne diyorsun sen ya?
Ay özür dilerim.
<laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Burası Antik Roma döneminde mezarlıklar olarak dizayn edilmiş. Daha çok zenginlerin kaldığı özel yerler olarak dizayn edilmiş.
Burada bir cin kabilesi yaşıyor olabilir bu arada.
Burada Dabbetül Arz'ın doğduğu söyleniyor.
Tövbe yarabbim.
Ne varmış orada?
Öyle şeyler deme lütfen.
Yedi uyuyanların olduğu bölgeye çok yakınız. Evet, burada yine Kaito, Takanchita, Makaro, Kataitonti, Tanina,
Sen korktum burada.
Yekari batata.
İran Pantaya. Elin çok güzel lan.
Hayır değil.
Çok güzel çıktı elin.
Yüzüme bakın.
Benim de var.
Bir şey laf yapıyorsun.
Gözünü seveyim önüne bak, gözünü seveyim önüne bak, gözünü seveyim önüne bak, gözünü seveyim.
Ayağım çıkıyordu.
Allah korusun. Bak burası tuvalet.
Ya sövme sövme.
Şurası Antik Roma döneminde insanların tuvaletini yaptığı bölge.
Burası gerçekten tuvalet.
Zehir sıkıyor bu.
Gerçek oğlum.
Gerçek oğlum.
Manyak mısın?
Hadi le.
Böyle
Evet gerçek, ben görmüştüm bunun fotoğraflarını şeyde.
boklarını böyle yapıyormuş eskiden insanlar.
Doğru bu arada.
Aşkım görmedin mi? Ben o videoyu sana atmıştım.
Hem de şey.
Abi bunlar çok yakın ama birbirlerine.
Gerçekten böyle yan yana. Aslında tuvalet kültürü Antik Roma döneminde sosyalleşme anlamında da kullanılıyormuş.
Evet doğru söylüyor.
Böyle yan yana oturuyorlarmış.
Tarih yüksek lisansı yapıyorum.
Bangır büngür sıçarken sohbet ediyorlarmış.
Alaturka değil mi bu? Günümüz Alaturkası.
Bu klozet oğlum, görmüyor musun? Oturduğu yere göt şuraya denk getirdiğimi
Alafranga o zaman.
Oğlum Alaturka'yı kim çıkardı o zaman ama?
fık diye aşağıda salıp.
Hayır.
Türkler Turka.
Bunlarda gördüğünüz gibi tabii ki eskiden de taharet musluğu yokmuş, şu anda da yok.
Bir de şey videosunu gördünüz mü?
Bunlar g***lerini yıkamıyor.
Bunların yanında kova bir tane ince uzun sopa var.
Orada şey...
O sopanın ucunda sünger yapıyorlar.
Evet.
Onu böyle bastırıyorlarmış kovaya.
Korkunç o, midemi bulandırdı o şey.
Sonra onu silip tekrar oraya koyuyorlar.
Sokuyormuş.
Yengecim siliyor onunla.
Süngerle fık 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 yapıyor, oraya bırakıyor geri o ortak kullanım.
Ha, oraya bırakıyor, sonra ondan sonraki tuvalete gelen sıçıyor. Ondan sonra aynı süngeri alıp yapıyor böyle.
Ama su kullandıkları su bir şeymiş, steril bir suymuş yani içinde ne var
Gerçekten bak.
Yalan ama.
bilmiyoruz yani.
Lan steril olsan olur, boklu su.
Sen benimkini yapmaz mısın aga?
Oğlum senin bokunu yerim ya.
He, ben de.
Orası ayrı bir mevzu.
Ben de tabii iki yumurta çakar yerim hatta.
Ya orası önemli değil.
Ne yapıyor?
Şu ipin arkasına geçebilsek keşke.
Adam 5 damacana geziyor su para vermemek için.
Şu anda da aynı şekilde sıçıyorsun. Kalkıyorsun. Eskiden sadece biraz daha sosyalmiş. Oğlum Pakistan'da, Lahor'da sokağa sıçıyorlar. Gerçekten Avrupalı değilim kardeşim ben.
Sen Avrupalısın.
Kusura bakmayın yani. Ben Avrupalı değilim.
Avrupalısın. Bulgarsın, Bulgar.
Ben Bulgar değilim. Ben Türk oğlu Türk'üm.
Ya hadi oradan. Bakalım DNA'na gel.
Ben senden daha fazla Türk çıkmazsam.
Mümkün değil. Bir bakın tipime bir bakın.
Senden de.
Bir şunun tipine bakın. Hangimiz daha Türk?
Sen kendi tipine bak. Sen Türkiye benziyor mu sence?
Sen kendine bak, çekiksin. Lan ben benziyorum.
Lan zaten Türk soyu zaten hafif çekik olur.
Badem gözlü, karakteristik bir burnum var. Kepaze bir burun. Bak şimdi.
Bak elmacık kemiklerime bak. Yuvarlak yüz.
Türk soyu, Türk erkekleri kemerli burunlu olur mesela.
Türk soyu diyorum. Türk soyu.
Bak kemerli burun, badem, iri göz, çekik gözlerim aynı zamanda ve kemikli bir çene yapısı.
Sen Makedonsun kardeşim.
Kemikli bir çene yapısı. Bak sana
Sen
Bakın gizli bir subliminal mesaj var.
minnak bir burun, gözler yok.
neymiş o?
Aşkım hala buranın Osmanlıca olduğunu.
Oğlum sen burayı Osmanlı yaptın mı sanıyorsun gerçekten?
Tabii canım oğlum, Osman Bey oğlum bunun sahibi amına ya.
Sahibi tapusu Osman Bey'de mi sanıyorsun? O bunu yeni yazmışlar. Bu işte yalan. Oje ile yazmışlar onu. Bu yeni yazılmış arkadaş. Kimse inandıramaz bana. O ya kalemle yazmış demin biri ya.
Kucağıma alayım mı?
Ağlama artık ya. Ne ağlak bir adamsın ya.
Ayağım burkuldu Batiko.
Ağlama.
Oha bu çok güzel.
Şu düştü.
Bu sefer gerçekten
Ali
Ali
acıdı.
Ananı
düştü.
Aşkım kucağıma alayım seni.
Osmanlı'sını senin amına.
<laughs> Ağlama ya.
Oğlum çok kötü girdi ayağı, gördün.
Nereye girdi?
Oo. Şurayı böyle yandım.
Evet. S-Cam. İyi misin kardeşim?
Ayağım acıyor ya amına.
Aşkım ambulans çağırayım mı?
bir şey diyeceğim sana, bir şey diyeceğim.
Elimi sallıyorsun aşkım sen.
Şu anki evet kendimi Roma'da böyle bir kraliçe gibiyim böyle. Halkın yanına gidiyorum.
Hadi onun gibi çekeceğim seni.
Tamam bekle. Rollen.
Çekiyorum seni.
Sarayım yukarıdaydı, kent halkın arasında karışıyorum.
O zaman şöyle çekeyim dur. Ve Antik Roma kraliçesi halkını selamlıyor. Evet.
Böyle.
Çok iyiydi. <laughs> Müthiş bir skeç yaptık. Sevmiyorum kalabalık. Erkek ve alim olan anlar. Aşağıda
Ve Van'dan
Pakistanlı biri.
tuvalet var mı?
nefret ediyor amına koyayım.
Yenge buna tutunma sakın. Kameramı bırak, düşeceksen kendin düş. Daha ilk defa kullanıyorum, düş.
Lan
Kamerayı bırak.
ama aşkım değerli mi lan?
Değerli.
Aşkım.
Ben düşsem ilk kamerayı tutarım.
Diyor zaten.
Kendi kafamı kırarım ama kamerayı tutarım yani.
Çok güzel yapmışlar bu arada abi.
Medusa lan.
Aşkım hadi çekeyim.
Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım.
Bayağı güzelmiş, bunu beğendim.
Aşkım artık montumu taşı yeter.
Şuraya baktığımızda Medusa benzeri bir tip var. Yılanlı kafa. Gösteremiyorum ki. Şöyle geldiğimizde
Eğer senin o kameran girdiyse benim fotoğrafıma nasıl oluyorum?
Abi bu arada nasıl yaptınız onu ya?
Gerçekten bu çok güzelmiş.
Çok güzel mimarişlik yapmışlar
gerçekten çok çok
Şuraya
vallahi.
çok güzel.
baksana bak. Dans mı ediyor onlar? Ne yapıyor onlar?
Onlar burada bu ne? B yapmış biri. Bak sana şunu da anlatayım. Yine bir kültür. Antik Roma döneminde estetik algı minnacık, kaslı vücut ve devasa bir omuz olarak öyle büyük kabalık olarak görünüyormuş.
Neden minnacık?
Vallahi.
Bunu da araştırabilirsiniz kardeşim.
Bize motor çarptı biraz. <laughs> Abi gerçekten böyle arkadaşlık mı olur? Keşke o anın videosu olsaydı diyor.
Adam ayranı verdi. Ayranı.
McDonald's bize ulaş.
McDonald's mıydı o?
McDonald's kuryesiydi.
Bilmiyorum ki Burger King de olabilir. Olsa ben
Ve kaçtı. Buraya geldiğimizde şöyle bir manzara bizi karşılıyor.
Bak, o benim
Biz de böyle bir manzara ile karşılaşıyoruz. Hala da canlı, hala da çok güzel bir görüntü. Gerçekten ne düşünüyorsun bu sen bu konuda?
Burayı beğendim, gerçekten güzel.
<laughs> Ekibi tebrik ederiz. İyi ki fethetmiş Fatih Sultan. <laughs>
Aşkım her yeri Fatih fethetmeden <laughs> artık amık ya.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşı geçtim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Dikkat edin. Hadi gel girelim biz de. O zaman gel. Kameradan alırız fotoğraf.
Gidiyor. Dur kızım, çevirmeyi deneyim bir bunu çek.
Tamam dur şimdi. İnanılmaz bir görüntü gerçekten bu arada.
Evet gerçekten çok güzel.
Afet Preus.
Affet beni demiş, karısının şeyini yaptırmış, heykelini.
Vay anasını. Bu yazıları yeni yazmışlar o.
Hı, zaten restore edildiğini söylüyor yazıda.
Kanka 70 ve 78 yılında yazmışlar oğlum. 1970'te yazmış yazıları. Annemle aynı yaşta lan.
Yeni yazılmış işte. Hadi gidelim.
Yeni diyor 50 yıl önce.
45 sene olmuş oğlum.
45.
Ne 45'ten çok.
Hadi bay bay.